Bugün efsanevi flash oyunlardan biri olan Kral Katili olduğumuz oyunun ikinci versiyonunu oynayacağız. Öncelikle bu oyunun ilk versiyonunu çekmiştim ve gerçekten çok beğendiniz. Ve bu yüzden oyunun ikinci versiyonunu çekmeye karar verdim. Hızlıca oyunumuza başlayalım. İlk oyunda 4-5 tane son vardı ve çok fazla yapabileceğimiz seçenek yoktu. Bakalım bu oyunda neler eklemişler, gerçekten merak ediyorum. İlk oyundaki gibi önümüzde bir kral duruyor ve bu kralı indirmemiz gerekiyor. Tamam, hızlıca başlayalım. Kralın beni fark etmemesi lazım. Şu an basılı tutuyorum. Ve ani bir şekilde döndü, yakalandık. Tamam, bizi tekrardan hapishaneye mi gönderiyorlar? Evet, hapishaneye gönderiyorlar. Güzel. Bu arada kral hiçbir şey göstermedi bana. Sadece direkt döndü. Diğer oyunda bir şeyler gösteriyordu. O şekilde dönüyordu. Anlayabiliyordum döneceğini. Daha güzel olmuş sanki. Oyunu biraz daha heyecanlı yapıyor. Tamam, tekrardan basmaya başladım. Bizim karakterimizin de gözü dönmeye başladı. Çok felaket bir şey oldu ve bitirebildim. Güzel. Balyozu kafasına geçirdi kralın ve tekrardan tacı alıyoruz. Yakıştı da taç bize. Tamam. Şu an peki ne yapmam gerekiyor? Bir büyücü geldi. Hemen yakaladım büyücü. Yakalayamadım herhalde. Maalesef yakalayamadım. Tamam, biraz daha kaldır. Güzel, yakalayabildim. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir adamdır oğlum? Şunu yakala direkt. Yakalayamadık. Bir saniye, çok uyuzlandım şu an. Bir an önce yakalayabilir miyiz bunu? Kaldır biraz da elini. Yakaladık, güzel. Abi bu tarz şeyler gönderme bana. İlk başta karakterimi sona kadar götürmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir son karşılayacak bize. Tamam, yeni bir adam geldi, müzisyen. Onu da hızlıca yakaladım. Bu arada zaman çok yavaş ilerliyor. Biz sona gidene kadar bayağı bir zaman geçecek gibi gözüküyor. Hizmetçi bir ablamız geldi ve bize su getiriyor. Ama ben şu an hiç kimseye güvenmiyorum. Yakalayamadık. Hiç kimseye güvenmek istemiyorum. Son ana kadar gitmek istiyorum. O yüzden herkesi yakalatacağım. Yine yakalayamadım. Abi çok kötü ilerliyoruz. Bir saniye, biraz daha kaldırması lazım. Kaldır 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 kaldır. Yine yakalayamadık abi. Niye? Biraz daha odaklanıyorum şu an. Güzel. Oo, onun da yüzü değişiyormuş. O anda yakalamamız gerekiyormuş. Yakaladık. Ve bu kadını da mahzene yolluyoruz. Oo, bir prenses geldi. Bu prensesi de yakalamamız gerekiyor mu? Sanırım gerekiyor. Kolunu bize doğru kaldırıyor. Evet, prensesi de yakaladım. Abi bir sürü karakter eklemişler oyuna. Hepsinin sonunu görmek istiyorum. Bakalım neler olacak. Ben bu oyunu gerçekten çok seviyorum. İkinci versiyonunu küçükken hiç oynamamıştım. Eğer bu seri hoşunuza gidiyorsa lütfen videoyu like atmayı unutmayın. Bu serinin başka bir oyunu var, mafyalı. Onu da çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Üçüncü oyunu olarak geçiyor. Abi bizim canımız çok fazla ilerlemiyor sanki. Baksanıza bayağı bir zaman geçti ama hala yarısına kadar gelemedi. Tamam, şu kadını da hızlıca yakalayayım. Güzel, kadını da yakaladım. Abi mahzen bir sürü ölüyle doldu. Her yer kemik dolu. Abi yine bu adam geldi. Abi lütfen göndermeyin artık şu adamı. Adam mı kadın mı ne desem bilemedim. Şu yürüyüşe baksanıza nasıl toparlıyor. Tamam, kaldır biraz elini. Seni de hızlıca gönderdim. Bir daha gelme lütfen. Bir daha gelmesini istemiyorum. Zaman gerçekten çok yavaş ilerliyor. Ve sürekli aynı kişileri gönderiyor. Bu kadını da hızlı bir şekilde yakalayacağım ve zaman biraz ilerledikten sonra geleceğim. Çünkü bitmiyor. Farklı başka bir adam çıkartacak gibi gözükmüyor. Yaşlandık lan. Abi bıyıklarımız falan çıktı. Bayağı yaşlandık. Oo, başka bir adam geldi bu sefer. Bir saniye bakalım.
Bunu da yakaladım. Abi şu an hiçbirine güvenemiyorum. Bu kadar ilerledikten sonra yanmak istemiyorum ama adamımız da bayağı yaşlandı. Bakalım daha fazla yaşlanacak mı? Nereye kadar ilerleyeceğiz merak ediyorum. Tamam, zaman dolmasına çok az kaldı. Bakalım ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Bu zaman doldurmak için 5 dakikadır uğraşıyorum. Çok uzun yapmışlar. Hadi bakalım, merakla bekliyorum. Şu adamı hiçbir şekilde kendimi öldürtmeyeceğim. Güzel, sanırım öleceğiz gibi hissediyorum ama diğer oyunda zaman dolduktan sonra can iksirini içtiğimiz zaman tahta çıkıyorduk. Bakalım bunda ne olacak? Abi lütfen dolu artık, lütfen bit. Oyunun başında sıkıldım bunu yapacağım diye. Diğer adamlarda ne olacağını merak ettiğim için bu çok uğraştırdı beni. O yüzden biraz sıkıldım. Ama artık çok az kaldı. Hadi bakalım dolacak. Şu an ibre bitti. Artık bir şey olması gerekiyor. Şaka gibi ama hala bir şey olmadı. Anlamadım. Bu adamı da yakaladım. Gönderiyorum mahzene. Oo, bayağı yaşlandık. Kral yaşlandı. Peki ölecek misin? Lütfen öl artık. Bir oda geldi. Oo tamam, senaryo değişti. Güzel. Kraliyet odasına gelebildik sanırım. Tahta oturabilecek miyiz? Bayağı yaşlandık ama. Maalesef kalp krizi geçirdik ve öldük. Oyun bitti diyor. Ama böyle olacağı belliydi zaten. İlk sonu görmüş olduk. Hızlıca diğer adamlarla olan sonları da merak ediyorum. Onları yapalım. Güzel, kralımız tekrardan geldi. Hızlıca şu kralı pataklayayım bir. Kaldıralım, kaldıralım. Umarım yakalamaz beni. Güzel. Göz kırptı. Bir daha hani bakabilir arkasına. Güzel. Göz kırptı, anladım oradan. Tekrardan kaldırmaya başladım. Yine göz kırptı. Bekleyelim. Süper. Yakalayamaz beni, yakalayamaz. Çok felaket bir hainiz çünkü. Hadi biraz daha, biraz daha zorlasak olacak gibi. Gözlerimiz yine döndü ve vurduk. Güzel. Hızlı bir şekilde tacı alabilir misin? Güzel. Bakalım ilk gelen adamı deneyeceğim, ne olacak? Tamam, ilk olarak teyzemiz geldi. Bize su getiriyor. Bu teyzeye hiçbir şey yapmasam bana vursa ne oluyor? Su mu ikram edecek yoksa vuracak mı merak ediyorum. Ama vuracakmış gibi gözüküyor. Tepsiyi kafama geçirdi. Kadın kraliçe oldu. Oyun baştan başladı. Bu sefer kadın kraliçeden tacı almamız gerekiyor. Hızlıca tekrardan yapalım. Demek ki bu kadında hiçbir son yokmuş. Abi bizim diğer karakterin tipine bakın. Camlar kafasında kalmış. Hızlı bir şekilde kadından tacı alıyorum. Çok fazla hükümdarlığını sürdüremedi. Bakalım diğer adamlarda ne olacak merak ediyorum. Tamam, büyücümüz geldi. Büyücüyü de bırakacağım. Bakalım ne yapacak kitapla bize. Bize büyü yaptı ve kurbağaya döndürdü. Abi gülüyor, şu gülüşe bak nasıl gülüyor bir de. Bu şekilde bitti mi? Bu nasıl son lan? Hiçbir şey yaptırmadı, sadece kurbağaya döndürdü bizi. Tacı da almadı, sadece kötülük peşindeymiş. Peki bu da güzel bir sonmuş. Daha bir sürü karakter var, onların sonlarını merak ediyorum. Farklı şeyler olacak mı acaba? Bize gelen garip bir adam vardı hatırlarsanız ki. Bakalım ondan ne olacak? Hızlıca şu kralı tekrardan düşüreyim. Güzel, vur. Vurduk, güzel. Son anda gözlerini kırpıyordu. Ama kral arkasını dönmeden tacı tekrardan alabildim. Bakalım bu sefer hangi adamı yollayacak arkamızdan. Tamam, müzisyeni yolladı. Bakalım müzisyende ne oluyor? Bu adamda da hiçbir şey yapmayacağım. Müzik aletini kaldırıyor ve yüksek ihtimalle kafamıza vuracak. Öyle gözüküyor. Evet, kafamıza vurdu ve tacı alıyor. Alacak mısın tacı? Evet, tacı aldı ve o kral oldu. Hiç de yakışmadı adama. Ama hiçbir şekilde senaryo yapmamışlar. Sadece tacı alıyor bunlar.
Bu bir saniye. Kafası hareket etti. Yüksek ihtimalle dönecek. Evet, döndü. Sadece bizden tacı alıyorlar. Başka bir senaryo işlemiyor. Umarım oyunun hepsini bu şekilde yapmamışlardır. Farklı senaryolar vardır. Şöyle hızlı bir şekilde bu müzisyenden de tacı tekrardan alalım. Güzel, vurdum tekrardan ve tacı alıyorum. Bana şu garip adamı yollamasını istiyorum. Bakalım onda ne olacak? Tacı alacak mı? Nasıl bir kral olacağını gerçekten merak ediyorum. Tekrardan teyze geldi. Bunu yakalayabilir miyiz? Nasıl başını eğiyor sinsi yılan gibi. Hizmetinizdeyim efendim diyor ama yemezler. O yüzden hızlıca yakalayacağım bunu da. Kaldır biraz daha. Güzel, yakaladım. Tepsiyi nasıl fırlattı yukarı. Hızlıca götürebilir misiniz? Teşekkür ederim. Yine büyücü geldi. Abi büyücü yollama bana. Ne kadar masum gözüküyor. Şu tipe baksanıza. Hiçbir kötülük yapmayacakmış gibi ama az önce bizi kurbağaya çevirdi. İzleyiciler sıkılmasın. Hızlıca seni de yakaladım. Artık farklı bir karakter yollayabilir misin bana? Lütfen. Abi yine tepsili kadın yolladı. Çıldırmak üzereyim. Lütfen hızlıca şunu da yakalayalım. Abi müzisyen yolladık. Oyun bug'a mı girdi? Niye hep aynı adamları yollayıp yollayıp duruyorsun bana? Anlamadım. Bu müzisyeni de hızlıca yakalayacağım. Prenses vardı bir tane, onu yollamıyor ve garip bir adam vardı. İkisini yollamasını istiyorum ama hiçbir şekilde yollamıyor bana. Hep aynı kişileri yollayıp yollayıp duruyor. Bunu da mahzene attım. Hadi artık lütfen yolla. Ha tamam, böyle bir adamımız da vardı. Bunu yolladı. Bakalım ne yapacak. Can iksirine benziyor sanki, diğer oyunda da vardı. Bakalım bize bir içecek ikram etti. İçeceği içiyoruz. Can iksiri mi? Evet, can barı ortadan kalktı. Artık canımız gözükmüyor. Bu sefer ne olacak? Arkamızdan kimse de gelmiyor. Oo, biri geldi. Tepsili kadın geldi tekrardan. Yakalayalım bakalım. Şu an acaba ne olacak? Gerçekten merak ediyorum. Yaşlanmayacağız çünkü. Bize yaşlanmama iksiri tarzında bir şey verdi. Krallığa oturabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Hiçbir şey ilerlemiyormuş gibi, sürekli tekrar ediyormuş gibi. Şu büyücü adamı tekrardan kendimi bir yakalatacağım. Bakalım kurbağaya çevirecek mi bizi? Evet, tekrardan kurbağaya çevirdi ve oyun bitti dedi. Acaba beklememiz mi gerekiyordu, anlamadım. Neyse, tekrardan baştan alalım. İksiri tekrardan deneyeceğim. Tacı tekrardan geri alıyorum. Bana prensese tekrardan o adamı yollamasını istiyorum. Hadi bakalım, lütfen direkt yollayabilir misin beni uğraştırmadan? Evet, yolladı. Bakalım ne olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Bana dokunmasına bu sefer izin vereceğim. Aklımdan çok kötü şeyler geçiyor. Umarım düşündüğüm şeyler olmaz. Tamam, bana dokundu. Abi niye böyle bir şey yaptın? <laughs> Kaçmaya çalışıyoruz. Tamam. Ara sahne girdi. Lan bağlamış bizi. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Kötü ve garip bir sonmuş. Ama oyunun en eğlenceli sonu olabilir bu zamana kadar. Gerçekten çok komik olmuş. Mahzene bağlamışlar bizi. Devam ediyorum yoluma. Tekrardan şu kralı alayım. Prensesi denemek istiyorum. Can iksiri veren adam tekrardan geldi. Yine içeceğim iksiri. Bakalım ne olacak. Belki bu şekilde başka bir sona gidebiliriz prensesi beklerken. İksiri içtim ve yaşam barımız ortadan kalktı. Şu an kralımız bomboş yürüyor. Nereye yürüdü hakkında da hiçbir fikrim yok ve yine büyücü geldi. Devam ediyorum yoluma. Bambaşka bir adam geldi şu an. Bu adamla ne olacak merak ediyorum. Devam edeceğim o yüzden. Yakalamayacağım.
Beni yanına çekti ve dua okudu bana. Kutsadı beni. Peki. Hiçbir şey olmadı. Sadece kutsadı beni ve yoluna devam etti. Peki. Yaşam barımız da hala yok. Nereye yürüdüğümüz hakkında da hiçbir fikrim yok ve yine bir müzisyen geldi. Abi bunu da hızlıca yakalıyorum. Artık prenses yollayabilir misin? Lütfen abi, yine büyücü yolluyor. Çıldırmama çok az kaldı. İskelet koyacak yer kalmadı mahzende. Abi sonunda geldi. Sonunda prenses geldi. Bakalım ne olacak. O kadar çok bekledim ki güzel bir şey olsun. Tamam, bize dokunacak gibi gözüküyor. Tamam. Dokundu ve bize bir öpücük attı. Güzel. Ne olacak? Aklımızı karıştıracak gibi gözüküyor. Hiçbir şey olmadı. Prenses yoluna devam etti. Ben bunun için mi bekledim lan bu kadar? Bir saniye, karakterimiz hızlandı. Arkadan adam da gelmiyor. Sanırım bir sona doğru gidiyoruz şu an. Hem yaşamlarımız gitti, hem kutsandık, hem de öpücüğü aldık kadından. Ve sonunda kapıya ulaşabildik. Kapı açıldı. Sanırım bu iyi son oldu. Evet, düşündüğüm gibi iyi son oldu. Yanımızda prensesimiz var bize öpücük atan. Ve bizi kutsayan adam var derken biz niye zehirlendik lan?
Knows. She knows.
Aa, o iksiri içmememiz gerekiyormuş. Abi çok pis oyuna getirildik gerçekten. Tam kral olduk derken böyle bir şey yaşanması gerçekten çok kötü oldu. Ama başka bir son olduğunu da anlamış olduk. Bu iksiri içmeden tekrardan gelmeye çalışacağım. Öpücüğü alıp, duayı alıp. Bunu yapmadan videoyu kapatmak istemiyorum. Hızlıca tekrardan başa alıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse siz de like atabilirsiniz. Eski flash oyunlarını hatırlayıp maziye yolculuğa çıkmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Tamam, iyi sonu yapmak için çalışmalara başladım. Prenses ya da dua eden adam geldiği zaman devam ettireceğim. Ama bu iksiri içmediğimiz için de yaşam süremiz azalıyor. Bu yaşam süresi azalmadan önce onların bir şekilde bana ulaşması gerekiyor. Yoksa yine kaybedeceğiz. Ama bir şekilde başaracağımızı düşünüyorum ben, merak etmeyin. Abi yine büyücü. Tamam, tekrardan geleceğim. Sonunda dua eden adamımız geldi. Tekrardan dua etmesini bekliyorum şimdi. Tekrardan bize dua etti. Tekrardan bize dua etti ve bayağı bir zamanımız var şu an. Aa, adam dua ettikten sonra da can barı kalkıyormuş. Oo tamam. Demek ki doğru şekilde ilerliyoruz. Sadece şu an bize gereken şey prenses. Bu prenses değil ama. Prenses de geldikten sonra iyi sona ulaşabileceğimizi düşünüyorum ben. Ve sonunda prensesimiz geldi. Bakalım hızlı bir şekilde öpücüğümüzü alalım. Umarım düşündüğüm şekilde iyi sona gidebiliriz bu şekilde. Bu oyunun ne yapacağı hiç belli olmaz. Bir yandan da güvenmiyorum. Öpücüğümüzü tekrardan aldık. Güzel, şimdilik adam yollamıyor. Evet, karakterimiz hızlanmaya başladı. Hadi bakalım, merakla bekliyorum. Umarım başarabilmişizdir. Abi bu sefer neden bu kadar uzun yürüdün? Yürü yürü bitiremedi yolu. Hadi artık bitir. Tamam, sonunda kapımız geldi. Hızlı bir şekilde kapılar açılsın lütfen. Lütfen başarılı olmuş olalım. Lütfen bitsin. Ve evet, tekrardan dua eden adamla prensesimiz yanımızda. Ve artık başarılı olabildik. Sonunda başarılı olabildik daha doğrusu. Ve kralımız da kahkaha atarak gülüyor. Senaryoları çok beğendim ama biraz daha fazla çeşitlilik ekleyebilirlermiş. Bu serinin son oyununda oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer izlemediyseniz bu oyunun ilk videosuna da şu an bitiş ekranından ulaşabilirsiniz. Eski günleri tekrardan hatırlattığım başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.